Beşiktaş'ta gerçekten enteresan olaylar oluyor. Arda, evet genç çocuk Arda. Burak Yılmaz'ın Arda'yı oyuna alması, oyunda tutması, aldığı dakika oyuncunun, hocanın oyuncuyu aldığı dakika ne kadar enteresan ya. Böyle maçlarda böyle çocukları ateşin önüne atmayacaksın. Generalleri, babaları, iyi oyuncuları bunları ön plana koyacaksın sevgili Burak Yılmaz. Bu oyuncuların çıktığı dakika, girdiği dakika çok önemli. Bu çocuk bir hata yapsa, bir gol yense bu çocuk futbol hayatı biter. Bunları bilemeyecek kadar profesyonel bir oyuncu, profesyonel bir hoca olmadığını düşünmüyorum ama bunları neden yaptın? Belki de zaman içinde öğreneceksin ama bence hala stajdasın. Şenol Hoca ile nasıl bıraktıysak Burak Yılmaz hala aynı. Daha da yüksek şeyler zaten beklemek de çok fazla beklentiye girmiş olur Büyük Beşiktaş taraftarı. O yüzden bence bu yeterli. Bir an önce seçim olsun. 3 Aralık'ı almışlar. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi katılmayacağını seçime söylemiş. Bunun yanında Emre Koca da seçime başkan adayı olarak gireceğini belirtti. Serdal Adalı üzeri etrafında kümelenme durumu var şu anda. Hasan Arat, Serdal Adalı, Emre Koca da arasında bir seçim geçecek gibi gözüküyor. Şimdiden bütün Beşiktaşlara, taraftarlara selam olsun. Sevgiler, saygılar diliyorum.